Selamünaleyküm arkadaşlar. Elimizde 10.000 Vozol puf var. Şimdi bazı sivri zekalı arkadaşlar işte diyor burayı bilmem neyle açın, ıvır zıvır zarar verir, kem küm. Bıçağı buradan taktık mı hafif ileri geri çektirdik mi açılıyor zaten. Şöyle bir mekanizma çıkıyor. Üst contayı çıkartıyoruz. Süngeri çıkartıyoruz. Şöyle bir atomizerimiz var. Hatta orayı da açalım. Şöyle bir parçamız. Şurası atomizer. Bataryaya bağlı. Likidi dolduracağımız zaman atomizerin içine falan dolum kesinlikle yapmıyoruz. Elinizde kalır. Patlar. Hoş bunun patlamasından bir şey olmaz da. Ben kendim Vozol'un saltikasını kullanıyorum. Özür dilerim. Salt likidini kullanıyorum. Süngerimiz bu şekil ayrılıyor. İçine yedire yedire. Bir güzelcene yayıyoruz. Öyle 2 damlaymış, yok üstten 3 damlaymış, 5 damlaymış falan filan. Yani bu işi bilen de biliyor, bilmeyen de biliyor. Salak çok memlekette. Kimisi diyor, yok diyor, nerede o parçamız? Şu şekildeyken diyor, süngere 2-3 damla damlatacaksın likidi, oluyor. Ulan geri zekalı. Üstünden damlattığın zaman süngerin alt kısmına likit gitmiyor. Bu atomizere likit gelmediği zaman şu parça kuruyor. Kuruduğu zaman ne oluyor? Atomizer kendi kendini yakıyor. İçinde de bunun süngeri var. Kendi kendini yakıyor. Ondan sonra zaten duman oluyor. Elinde kalıyor. Ondan sonra bana geliyorlar. Abi işte ben yapamadım, edemedim. Ulan oğlum, salak olunca tabii yapamazsınız. Neyse. Bu şekilde bir güzelce yedirdik süngerimize. Şöyle dışına da yapalım. Şöyle yedirerek.
Birkaç püf noktası daha söyleyeceğim. Bunu normalde kimse söylemez. Ağzınıza likit geliyorsa ilk önce şunu göstereyim. Bunun ağızlık kısmında sünger var. Şu. Komple ıslak, likitli. Bunu her likit doldurduğunuzda kuru tutacaksınız. Yine bazı sivri zekalı arkadaşlarımız var. İşte abi diyor bu da sünger diyor, ben diyor buna da diyor likit bastım. Şimdi telif melif yemeyelim, küfür etmeyeyim de. Ulan be düdük. Bilmiyorsun, biliyorum edasına giriyorsun. Tam tersine arkadaşlar buna likit basmıyoruz. Burayı kuru tutuyoruz. Beyler. Peçeteyle böyle bir güzel sıkıyorsun. İyicene. Sonra yine bıçak yardımıyla güzelce yerine oturtun. Oturmazsa ağzınıza yine duman muman vermez. Tabii kendi aletlerim yanımda olmadığı için Allah'a emanet yapmaya çalışıyorum. Evet. Oturdu. Şöyle. Şimdi gelelim bunlara. İlk önce süngerimizi takıyoruz. Kabımızı oturtuyoruz. Bu parçamız, mühendisler bunu yapmışlar anasını satayım bir boka yaramıyor deyip de atmayın beyler. Mühendisler işte şey değil. Tekrardan atomizere bunu oturtuyorsun. Bu yukarıdaki likitleri buharlaştırmak için atomizerdeki sıcaklığı alıp yukarıya ulaştırmaya sağlıyor. Orayı da oturttuktan sonra üst silikonu kapatıyoruz. Şarjörümüzü takıyoruz. Tabii. İlk önce kabını takalım. Ters taktık. Evet beyler.
Hazır.